Muğla İl Sağlık Müdürü Doktor Cihan Tekin, Sağlık Bakanlığı'ndan deniz ambulansıyla ambulans helikopter talebinde bulunduklarını ve bu talebin 2013 yılı içinde kabul edileceğini bildirdi. Muğla İl Sağlık Müdürü Doktor Cihan Tekin, Muğla İl Ambulans Servisi Başhekimi Doktor Emine Önsoy'la Muğla 112 Koordinatörü Paramedik Serkan Atilla, Bodrum Milta Marina'da hizmet veren Bodrum Deniz Kurtarma Derneği'ni ziyaret etti. Burada gazetecilere açıklamalarda bulunan Tekin, Bodrum Deniz Kurtarma'yla bir protokol imzaladıklarını söyledi. 2013 turizm sezonu için çalışmalara başladıklarını ifade eden Tekin, Bodrum Deniz Kurtarma İşbirliği'nde Bodrum'a gelen insanlara sağlık hizmetini nasıl daha iyi sunabiliri görüştüklerini ifade etti. Özellikle yaz aylarında meydana gelen deniz kazalarında işbirliğini artırmak istediklerini anlatan Tekin şöyle konuştu.
Yaz sezonuna hazırlık için acaba burada C tipi bir istasyon için bir yer, uygun bir yer olabilir mi diye bir ön görüşme yapalım dedik. Çünkü böyle bir istasyon açmamız durumunda özellikle yaz sezonunda hem yelkenciler açısından, gemiciler açısından hem de burası merkezi bir yer olması itibariyle çok daha hızlı, etkin müdahalede bulunabileceğimiz bir mekana kavuşmuş olacağız diye düşünüyorum.
Bodrum Deniz Kurtarma ekiplerinin yaz aylarında özellikle yabancı turistlere ve ihtiyaç duyan insanlara yaptıkları müdahalenin çok yerinde olduğunu dile getiren Tekin, yapılan müdahaleler çok yerinde. Bundan sonra da özellikle yaz sezonuna kadar hazırlıklarımızı tamamlamak için çalışmalara tüm hızıyla devam edeceğiz diye konuştu. Tekin, Antalya'da yaklaşık 3 ay önce düzenlenen bir çalıştayda Muğla için hem bir helikopter ambulans hem de deniz ambulansı talebinde bulunduklarını belirterek konuyla ilgili şöyle konuştu.
Bununla ilgili yaklaşık 3 ay önce Antalya'da bir çalıştayda genel müdürümüzle konuşma şansı bulduk. Muğla için hem bir helikopter ambulans hem de deniz ambulansı talebinde bulunduk. Bu noktada Muğla'nın özellikle iller arasında yer aldığını ve yakın bir süreç içerisinde Sağlık Bakanlığı tarafından hem deniz ambulansı hem de yeni filomuza ambulans helikopter ekleneceği söylendi. Bu noktada da Muğla'yı ön plana aldıklarında ve alınır alınmaz Muğla'ya böyle bir desteğin verileceğinin sözünü biz genel müdürümüzden aldık ama tarih noktasında herhangi bir tarih veremiyorum. 2013 yılı içerisinde böyle bir planlamanın olduğundan bahsettiler. O yüzden net bir tarih verip de mahcup duruma da düşmek istemiyoruz.
Yeri zamanı geldiğinde inşallah bunları da biz vatandaşlarımızla paylaşırız diye düşünüyorum.
Bodrum Deniz Kurtarma Derneği Başkanı ve Milta Marina Müdürü Ömer Karacalar ise İl Sağlık Müdürü'nün kendilerine verdiği destekten dolayı teşekkür etti. Bodrum'da yazın 3000 tekneyi bulan trafik olduğunun altını çizen Karacalar, ilk yardımın kendileri için çok önemli olduğunu ve Bodrum'a daha teşkilatlı bir deniz ambulansına ihtiyaç duyulduğunu ifade etti.
Tabii bu deniz ambulansı olduğu takdirde o yer diye bir sorunu yok. Yani deniz ambulansının yeri burası. Marinamızda konuşlandırmak bizim için de bir onurdur.
Muğla İl Sağlık Müdürü Doktor Cihan Tekin ve beraberindekiler daha sonra mevcut deniz ambulansına binerek ambulansı inceledi ve Bodrum açıklarında tekne hakkında bilgiler verdi.